Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın izniyle yine gerçekleri açıklık getireceğiz. Konumuz ne olsun? Konumuz Hamas ve Hizbullah nasıl İsrail'e yıllarca hizmet ettiler? Mantıklı mı, mantıksız mı? Bunun kararını size bırakıyorum efendim. Arkadaşlar bundan ben şu an 79'da olduğuma göre yaklaşık 43 yaşında bir insanım yani. Yani demek istiyorum ki bundan 30 yıl önce veya 25 yıl önce İsrail hep Hamas olsun, Hizbullah olsun hep İsrail'de bombalar patlatıyorlardı. Amaçsız, bilinçsiz bir şekilde terör eylemleri yapıyorlardı. Yanlış mıyım arkadaşlar? Peki bunun amacı İsrail'in büyütmesi için olabilir mi? Yani İsrail'i bombalarla, İsrail'e meşru bir hak vererek Filistin'i daha çok işgal etmenin piyesi ve provası olabilir mi? Bana göre öyledir. Yanlış mıyım? Peki son 20 yılda sizce bu saldırılarda Filistin mi büyüdü yoksa İsrail mi büyüdü? Siz ne dersiniz? Tabii ki İsrail büyüdü. Biz ne dedik arkadaşlar? Bizde teoriler var, formüller var, her şey var yani. Filistin'in büyümesini istemek çok basit, çok kolay. Nasıl dersiniz arkadaşlar? Bana göre sıra öyle de olacak yani. Filistin'i Türkiye'ye bağlayalım. Bizim de bir ilimiz olabilir. Güç bizdeyken, iman bizdeyken, gerisi teknoloji bizdeyken bizi kim yenebilir? Allah'ın izniyle bir de Allah bizimle beraber. Amacımız, gayemiz doğru olduktan sonra, yolumuz kutlu yol olduktan sonra, zerre kadar fitne olmadığı sürece, zerre kadar abartı olmadığı sürece biz bu savaşı kazanacağız. Şeytan oyun kuruyor ama bizimkiler de oyun kuruyor. Bana göre her zaman iman kazanacak. Bunun kanıtını nasıl verebilir miyim? Nasıl mı? Arkadaşlar, yeri göğü yaratan Allah insanları her zaman dener. İşlerinden en iyilerini, en mukaddes olanlarını aydınlatır ve lider yapar. İnsanlar umutsuzluğa kapabilir. Zor şartlar olabilir ama bu zor şartlarda Allah sevdiği merhametli bir lideri her zaman çıkartır. Yeryüzünü aydınlatmaya yeter de artar. Biz ne demek istiyoruz arkadaşlar?
Şeytanın milyonlarca ordusu olabilir ama bakın Allah'ın bir insanı, bir aslanı yeryüzünü aydınlatmaya, oyunu bozmaya yetmiyor mu, artmıyor mu? Bana göre artıyor. Onlar bizi ekonomik savaşlarla, onlar bizi fitneyle yıpratabilir, edebilir. Ama onlar aynı zamanda da bizi panzehir veriyorlar. Bizi doğruyu, aydınlığa öğretiyorlar. Yani gerçek olan, sevgi olan Allah sevgisine yöneltiyorlar ve bizim amaçlarımıza ve gayelerimize ulaşmış oluyoruz aynı zamanda. Bana göre Allah'ın izniyle her şey yoluna varacak. Bir de artı şunu demek istiyorum arkadaşlar. Piyasada bayağı din adamları var, bayağı profesörler var ama bu kadar profesörler bu kadar okudu da etti de bu topluma bir şey vermedikten sonra onlar lütfen o pis ağzını kapasınlar. Onların hakkı yok yani konuşmaya. Bu topluma bir şey vermedikleri için. Sıra din adamlarına gelelim arkadaşlar. Din adamların 100 tanesinin, imamların 100 tanesinin, bir tanesinin, iki tanesinin iyi olduktan sonra 99 tane iyi olmadıktan sonra bırakın kurunun yanında yaş da yansın değil mi? Yansın, yansın. Örnek veriyorum, YouTube kanallarında izliyorum. Din adamları bilgi vermeye başlıyor. Yani onları şeytan nasıl kandırıyor ona da açıklık getireyim. Nasıl mı kandırıyor arkadaşlar? Arkadaşlar önce bilgilerini vermeye başlıyorlar. Ondan sonra işin işine görsellik arttığı zaman, işin içine para girdiği zaman, işin işine bir de abone sayıları arttığı sürece, işin işine bir de rakipleri girdiği sürece ne oluyorlar onlar? İnsanlığa bir şey vermiyorlar. Ne yapıyorlar? Kendi sanal dünyanın hakim olmaya çalışıyorlar. Onun peşinden koşmaya çalışıyorlar ama biz her zaman Allah'ın izniyle çözüm vereceğiz. Nasıl mı? Arkadaşlar biz şunu her zaman diyoruz. Eğitimsizliğe de karşıyız. Dini eğitim olmamasına da karşıyız. Neden derseniz bir balans deriz biz arkadaşlar. Nasıl mı? Bunu açıklık getirelim.
Gel ondan sonra şeye girdik gel.
Bir ülkede okumak güzel ama okumak eğer sistem kurulacak okuya okuya ne olur? İnsanlar hemen şey olabilir efendim, teknolojinin ve neslin harap olmasıyla nesil 2-3 yıl sonra çürüyor ve ne oluyor böylelikle? Yok olmaya mahkum oluyor. Yanlış mıyım arkadaşlar? Bunun uzaması için ne lazım? Dine ihtiyaç vardır. Din maneviyatı arttırdığı için bu yozlaşmaya engel olabilir. Artı sistemin uzun olmasını sağlıyor mesela. Arkadaşlar bir de artık şunu söylemek istiyorum. Bak bizim bayağı sorunlarımız var. Ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Biz eğer Hazreti Ali'ye örnek verelim. O yüce Hazreti Ali'den bahsedelim. O ilimin kapısı olan, Allah'ın sevdiği, o sevdiği yüce varlıktan bahsedelim. Hazreti Ali'den bahsedelim. Arkadaşlar, sevgili Peygamberimiz İslamiyet'i yayarken her zaman ona yaşlı insanlar, cahil insanlar zorluk çıkardı. Ama tek ona gençler yardımcı oldu. Gençler her zaman Hazreti Ali gibi olsun, diğerleri gibi olsun. İnsanlar her zaman Peygamber Efendimiz'e inandılar, onun yolundan gittiler. Ve Ehl-i Beytimizi oluşturmuş oldular böylelikle. Şunu demek istiyorum, gençliğe sahip çıkalım. Eğer gençliğe sahip çıkmazsak şeytan onları alır, eline geçirir. Bu toplumu yok etmek için de kullanır, bu sistemi yok etmek için de kullanır. Biz gençliğe sahip çıkmamız lazım. Bunu en güzel söyleyen Mustafa Kemal Atatürk liderimiz dediği gibi. Gençliğe kim sahip çıkarsa dünyayı onlar yönetecek. Gençliğe eğer gençliğe imanlı olursa iman kazanacak. Eğer gençlik, bana göre yanlış anlamayın, dünyanın en bilgili insanı da olsun, inancı zayıfsa o sistem her zaman yok olmaya mahkum olacak. Biz ne diyoruz? Bir toplumda hem inanç da olsun hem eğitim de olsun. Birbirlerini tamamlasın. Allah'ın izniyle her şey iyi olacak. Neden olmasın? Bizim güzel bir insanlara ahlak öğretmemiz lazım. İnsanlara saygı öğretmemiz lazım. Bir de artık şunu demek istiyorum arkadaşlar. O kadar Avrupa'da bazı insanlar Müslümanlaşıyor ama onların tek dediği kelime ne biliyorsunuz? Biz Müslümanlığı Müslümanlardan öğrenmiyoruz. Kur'an-ı Kerim'den öğretiyoruz. Yanlış mıyım arkadaşlar?